Muğla Otogarı'nın altmış iki yaşındaki tuvalet görevlisinin bir lira ücret vermemek için bir bayanın eşi ve kardeşleri tarafından demir çubuk ve yumrukla darp edildiği iddia edildi. bir lira vermemek için çıkan kavga tuvalette bulunan güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Edinilen bilgiye göre Muğla kent merkezinde bulunan otogar tuvaletinde meydana gelen olayda görevli Musa Durna tuvalete girmek isterken iki çocuğunu kucağına alan Ş D isimli bayana bir lira atarak turnikelerden geçmesini istedi. Bayanın itiraz etmesi üzerine ikili arasında kısa bir tartışma yaşandı. Bu tartışmanın ardından Ş D telefonla eşi H D'yi arayarak olayı anlattı. Eşinin telefonu üzerine H D, kardeşleri T D, S D ve Ü D ile birlikte otogara geldi. Otogara gelen H D hiçbir şey söylemeden elinde bulunan demir çubukla tuvalet görevlisi Musa Durna'ya saldırdığı ileri sürüldü. Demir çubukla Musa Durna'nın başına vurmaya başlayan H D'ye daha sonra kardeşleri de yardım etti. Dört kişi arasında kalan Musa Durna, H D ve kardeşleri tarafından feci şekilde darp edilirken H D ve kardeşleri olay yerinden uzaklaştı. Tuvalet görevlisi Musa Durna aldığı darbeler sonucu kanlar içinde kalırken polisi arayarak yardım istedi. Olay yerine gelen polis ekipleri görevliyi ambulansla Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gönderdi. bir lira vermemek için çıkan kavgaysa tuvalette bulunan güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Güvenlik kameraları görüntülerinde Musa Durna kendisi için ayrılan kulübede oturduğu, Ş D isimli bayan iki çocuğuyla tuvalete girip çıktıktan sonra turnikeye bir kişi ücreti attığı ve ardından ikili arasında kısa süreli yaşanan tartışma yer alıyor. Tartışmanın ardından Ş D isimli kadının eşini telefonla araması da güvenlik kameralarına yansımasının ardından olay yerine gelen H D'nin elindeki demir çubukla Musa Durna'nın başına defalarca kez vurması görüntüleri de yer alıyor. Daha sonraki görüntülerde ise H D'nin kardeşlerinin görevli Musa Durna'ya defalarca tekme ve yumruk atarak feci şekilde dövdükleri yer alıyor. Bu görüntüleri izleyen polis ekipleri kavgaya karışan H D, kardeşleri T D, S D ve Ü D'nin kimliklerini tespit ettikten sonra gözaltına aldı.
bir lira için çıkan kavganın ardından yaralanan ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınan Musa Durna'nın başına yirmi iki dikiş atılırken vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar oluştu. Hastaneden bir hafta iş görmez raporu alan Durna kendisine saldıran şahıslardan şikayetçi oldu. Dört kişi arasında kalarak feci şekilde dövülen Musa Durna sadece görevini yaptığını belirterek şunları söyledi.
Bayan geldi. İki kişilik e, fiş alacağım dedi. İki kişilik fişi e, parayı alıp da bakınca iki kişilik olunca ço- e, yanında çocuk vardı. Yanında çocuk olunca ben de e, çocuk için almayalım, kucağınızda geçirin diye e, turnikeden çocuğunuzla beraber geçin diye söyledim. E, ayrıyetten bir de ayrı çocuğu varmış. Onu da e, kucağına alınca turnikeyi açmış bulundum. E, turnikeden hepsi beraber geçti. E, ayrı ayrı. E, sonra e, lavabodan çıkarken söyledim. Benim cebimden çıkıyor. Bir kişi e,
Fazla verdiniz.
bir kişi fazla e, bir kişi aldım. İkinciyi almadım. Çocuktan da almam gerekiyordu. Hani şey ücret almam gerekiyordu. E, al, almazsam cebimden e, çıkacak diye söyledim. Birkaç sefer anlattım. E, anlatınca da e, ben bunu vermem diye söyledi. O, söyleyince de az ileri gitti. E, beş altı adım ileri gidince te, tartıştık.
Tartıştınız o ara değil mi?
Tartıştık. E, az ileri gitti. Bir, birilerine telefon etti. on on beş dakika sonra gelince e, beni gişede yumrukladı. Ben müşteri olarak biliyordum.
Hiçbir sorgu sual yapmadılar değil mi size?
So, hayır, sorgu sual yapmadılar. Yumruk yumruk attı bana. Ee, ondan sonra da arkasında üç kişi daha varmış.
Daha
Ondan sonra
sopayla mı?
beni sopayla, depmeyle, yumrukla e, tartakladılar. İşleri bittikten sonra beni e, ağzımı burnumu kanattıktan sonra gittiler. Ben telefon ettim yüz elli beşe. Telefon ettikten sonra da emniyet geldi. E, ambulans geldi, beni götürdüler.
Siz şikayetçisiniz.
Şikayetçiyim. Şikayetçiyim. Hepsinden şikayetçiyim.
Musa Durna'nın şikayetçi olması üzerine olaya karışan H D ile kardeşleri T D, S D ve Ü D'nin polis merkezinde ifadeleri alındı. Zanlıların önümüzdeki günlerde olayla ilgili olarak Cumhuriyet Savcılığına ifade vereceği öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.